Evet, kadısını aldıklarım. Yayınıma, kanalıma tekrar hoş geldiniz diyeceğim. Çalçaklar Tandırhanesi'ndeyiz. Bu yarın çarşambanın videosu olsun diye. Dedikodu var. Dedikodunun içine sokacağım sizi. Bakalım ne verebilirsek. Umarım seversiniz diyeceğim. Şimdi de abla çocuğuna selam gönderiyordun ya. Ama bak hele he. Bir şimdi ha.
Oğlumu, kızımı, damadımı öpüyorum. Selam size.
Bak oğluna kızına başkasına yok ha. Damada da var. En kıymetli yalnız damat.
Ha, yeni ki damadıma.
İki taneymiş damat. Yok bir taneymiş. Yeni iki damat. Yeni herhalde bu sezon.
Acer, acer. Çiçeği burnunda bir ay.
Evet. Bizde de yeniye acer denir.
Evet. Yeniye acer denir.
Bakalım kameranın yönünü değiştirelim.
Acer, acer.
Evet, Cural diye bir köyümüz var. Son Çare diye bir tekel bayimiz var orada. Ona selam olsun. Kete'nin uşaklarına komplesine selam olsun. Bugün videosunu yaptım. Short videosu gelecek. Mutlugil gelmiş. Nereye gelmiş? Şalçaklar Tandırhanesi'ne gelmiş. Karınlarını doyuracaklar. Abim Curalı'ya selam olsun. Seviliyorsunuz. Evet, Aynur Hanım'ın benim böreğim. Hazır gıda çalışıyoruz. Evet, demin dedikodu yapıyorduk.
Bir gün de kahve içmeye bekleriz.
Aynur Hanım kahveyi. Aynur Hanım sizi bekler. Siz geleceksiniz. Siz geleceksiniz, o kahveyi yapacak. Ama ilk geldiğinde hani buraya gelin olmuş geldiğinde millet işte misafir gelsin de Aynur Hanım kahve yapsın diye beklerlermiş.
Öyle mi?
Ay yani kahvesi güzel olur. Annem güzel yapar. Birinde de başka bir şey anlatayım. Biri ölmüş işte, kim ölmüş? Karşı komşu ölmüş misafirim. Oraya annem tatlı yapar götürür. Tek başına yapar tatlıyı.
Tabii yemek zaten ya.
Ondan sonra aradan belli bir zaman geçmiş, beklemişler. Biri ölse de tatlı yesek diye. Yani zamanla
Aynur Hanım tatlı yapsa bizi.
Aynur Hanım işte biri ölse de tatlı yapsa diye düşünmüşler. Akşam genç kızlar diyeyim, o zamanın genç kızları işte. Misafir gelse de Aynur Hanım'ın kahvesini içsek diye düşünürlermiş. Orada öyle. Aynur Hanımcığım selam olsun sana da. Aynur'cum.
Bizden de selam söyle.
Evet. Çarşamba günü videomuz bu. Tandırda böyle güzel çalışıyoruz vallahi, harıl harıl çalışıyoruz da ekmeğe pek açamıyor vallahi. Yerini hani geçen hafta geldiğimde doluydu şura.
Ama
Vallahi fırın doluydu. Doğalgazımız yanıyor. Evet, abim geldi. Afiyet bal şeker olsun abim.
Yalnız geçen hafta bu saatlerde çok kalabalıktı.
Çok kalabalıktı. He.
Bugün yok. Ama bugün bir de kar yağıyordu, kırcı yağıyordu.
Saat 7'ye kadar kalabalık.
Kaleyi de indik le kaleden. Evet, yayladan indiler.
Hava soğuk artık. Bir gün git oraları da çek.
Vallahi çağıracaklar da çekeceğim. Öyle kuru kuruya gidilir mi?
Abla davet et devrimi. Islatırız devrim.
Kim var? Komşular var mı? Komşular geliyor mu? Öyle Veli abinle biz de oturursak laf çıkmaz, şey çıkmaz.
Abim var, yengem var. Emir de abim var, Ezo var ki.
Konuşmaz.
O da hep konuşmaz.
Hiç konuşmaz.
Buna konuşkan insan.
Ha, konuşkan yani. Konuş, ben tek kendi başıma zaten dinliyor.
Güle güle, afiyet olsun. Sağ olun. Kızlar sipariş ver mi? Ben ne yapıyorum? Afiyet olsun.
Şey, börek yapıyordunuz ya yan tarafa.
Yaptım onu.
Abi. Abi.
Efendim abim.
Börek gel.
Börek. Hangisinden? Patatesli. Afiyet bal şeker olsun abim, geliyor.
Anla anla anla.
Tamam.
Hadi abi.
Kapatma kapatma. Peynirli yumurtalı böreğimiz açalım. Böyle dolu dolu içi yani. Gelen olursa.
Afiyet olsun.
Evet, yakında dediğim gibi yani Gönül Dağı dizisi burada yayınlanacak. Burası 24 saat açık olacak. 7/24 çalışacağız.
Şu sade peynirli Yağmur. Şu sade peynirli masanın da herhalde.
Evet, sade peynirli böreğimiz. Yakında da Alamettin'e gidecek. Yusuf abime selam olsun buradan. Yağmur hizmet ediyor. Şimdi çekmeyeyim. Ramazan'la beraber beni Alamettin'e götürecekler. Nasıl? Bakalım yani. Yusuf abi de çene boldur, konuşur o.
Hava gidiyor ya.
Hava gider mi?
Ya Ramazan gidiyor.
Ha, Ramazan gider. Ha, giderken bunu götürüyor, oraya bırakıyor. Kendi av yapıyor. Özür olsun. Evet, av sezonumuz açıldı. Yakında av videolarımız gelecek. Bak hiç kıymıyor vallahi. Dolduruyor patatesi.
Bize az koyuyor diyorlarmış.
Her şey bol.
Devrim. Çek, çek devrim, çek.
Onu diyenler Apuş'a bu sırada selam olsun. Apuş'u göremiyor hakikaten. Apuş'un yakında motor videomuz gelecek. Kocaman bir şeyimiz var, motorumuz var. Sanki çayran komple bunun. Öyle. 35
Öyle diyor da olana da göz dağıyor, düşüyor bak. Ayağını değil burktu.
Sakat olacak.
Onu şey Yaşar Şahiner'in oğlunu çektiydim. Ertesi gün motordan düştü garibim.
Gözlermiş ne öyle?
Çarşamba günü de bizden yıkılıyor.
Aa, çalıştığınızı hiç demiyorsunuz yalnız.
İşte diyor ya çalışıyor ya.
Yorgunluktan devriliyorsunuz siz şeyden de.
Nazardan mı diyor?
Evet, aynen öyle.
Nazardan devriliyor çarşamba günü. Aynen.
Evet, tandırımız hakikaten güzel yanıyor. Dediğim gibi güzel şeyler olacak mı? Yakında bakalım yani. Yalnız nüfusumuz 5000'in altına düşmüş. Dışarıda olanlar lütfen nüfusunu buraya getirirse seviniriz.
Elinize sağlık, hayırlı işler, Allah'a emanet olun.
Afiyet bal şeker olsun abim. Bu güzellik yapalım. Nüfusumuz Çayıralan'a getirelim. Nüfus dairesine gidelim. He? Gene buraya getirek abi nüfusumuzu yani Çayıralan'a, ikametgahı buraya aldıralım. Afiyet bal şeker olsun size. Nüfusumuzu lütfen buraya. Evet, dedikodumuz böyle, fazla dedikodu yapamadık. Ben konuştum, siz dinlediniz ama dediğim gibi nüfusumuz hakikaten düşüyor. 5000'in altına düşerse karakolun gitme ihtimali gibi bir sorunumuz var. Evet, köylerde olanlar buraya getirebilir. Kayseri'de olanlar, İstanbul'da olanlar, Ankara'da olanlar nüfusumuzu lütfen buraya getirelim. Ondan sonra klavyenin arkasından yok Çayıralan böyleydi, yok Çayıralan böyleydi demeyelim. Yani getirek dedikodu yapmayalım. Buraya gelelim.
Düşünsünler.
Güzel güzel konuşalım. Her getirenin de börekler vallahi billahi benden.
Doğal gazımız geldi, artık burada da kalabilirler değil mi?
Evet, sıkıntı yok o konuda, bakalım. Evet, dediğim gibi çok konuştuk. Başınızı ağrıttım, kusura bakmayın diyeceğim. Yanınızda hakikaten böyle güzel insanlar olsun. Seviliyorsunuz. Takipte kalın.